Kanal on iki izleyicileri, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bir Aklınla Yaşa programında daha tekrar sizlerle birlikteyiz. Geçen son iki haftada uyku bozuklukları ve uyku nedir gibi konuları ele almıştık. Bu programda da geçen haftaki programı kapatırken yine Derya aramızda. Derya'cığım hoş geldin tekrar. Uyku bozukluklarının, uykularımızın kaçmalarının sebepleri üzerine konuşacağımızdan bahsetmiştik. Bugün sizlerle bunları paylaşıyor olacağız. Ben başlık başlık size sizlerle uykularımızı neler bozabilir, ne gibi problemler uyku sorunlarına yol açabilir, bunlardan konuşuyor olacağım. Ben bunları anlatırken tabii ki Derya'nın eminim sizin adınıza soracağı birçok soru olacaktır. Derya'cığım bir kez daha hoş geldin diyorum. Uyku bozuklukları üzerine konuşacağız. Eminim sen de hani uykularımız neden, neden kaçıyor, e, uykularımız neden zaman zaman uykularım haram oldu diye şarkılar da var, e, değil mi? Güzel besteler yapıyorlar. E, o yüzden bunlar ne, niçin, ne oluyor da uykularımız bozuluyor? Bugün biraz bunların cevabını konuşuyor olacağız. Senin merak ettiğin, özel, spesifik olarak sormak istediğin bir şey varsa önce onunla baş, başlamak isterim ben.
Evet hocam, geçen programda e, biraz bir şeylerden bahsetmeye çalışmıştım ben. E, hani demiştim ki stresliyken de uyku problemi, yani uykuya dalma, çok mutluluktan da bunun sebeplerini öğrenmek istiyorum. Yani neden stresliyken uykuya dalmak daha zorlaşıyor veya çok mutluyken ne oluyor da biz uykuya daha zor dalıyoruz? Bu.
Bu çok güzel. Güzel soru. Ee, bir kere şimdi önce şöyle söyleyeyim. Zaten benim ilk söyleyeceğim başlık buydu. Yani uyku bozukluklarının hani biz şey dedik ya Derya, geçen hafta çok farklı neden, farklı başlıklarda uyku bozukluğu var demiştik.
Hı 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 hı.
E, hatırlayacaksan birçok farklı tür saymıştık. İşte uykuda yürümeden, kaçırmadan, hareket bozukluğundan, hatta dolabı açıp yiyenden ki E, bu da hareket bozukluğu ile ilişkili. E, baktığında uykularımızın bozulmasının da e, birçok hem biyolojik, hem psikolojik, hem çevresel, hem yaşadığımız yaşam olayları gibi, yaşam tarzımız gibi birçok faktör bizim uykularımızın kaçmasına, uyku bozukluklarına yol açabilir. Ve birincisi senin de sorduğun gibi stres ve anksiyete dediğimiz durum. Yani kaygı dediğimiz durum. Şimdi stres ve kaygı ne yapıyor? Ee, özellikle e, uykular konuşulduğunda en yaygın şikayet budur. Çok stresli olduğumuzda, kaygılarımız çok e, olduğunda uykularımız bozulur. Yani uyku uyuyamama gibi insomni dediğimiz, insomnia dediğimiz e, durum karşımıza çıkar. E, neden? Çünkü bir kere stres ve kaygı durumunda, keza mutluluk durumunda da, çünkü mutluluğu da sordun tam tersi, e, duygu e, durumunda e, bizim vücudumuzun e, kimyasal sistemi biraz değişir.
Hı hı.
Yani salınan hormonlar değişir. Bu salınan hormonların değişmesiyle birlikte tabii ki uyku düzenimiz de bozulur. Şimdi şöyle düşün, biz e, stres ve kaygımız çok olduğunda e, daha böyle işte kortizol dediğimiz e, hormonlar salınmaya başlarlar. Normalde bu, bu tarz hormonlar e, sabah uyandığımızda bizi gün içerisinde uyanık tutmak, bilinçli tutmak işine çok güzel yarar. Ama uyku sırasında bunların birazcık azalması gerekir. Ama tam tersine stres ve kaygı olduğunda e, bu hormon fazla salındığında ve beynimiz de çok meşgul olduğundan sürekli bilinç seviyesinde düşündüğümüzden, hani halk arasında deriz ya, benim kafamda bin tane tilki dolaşıyor ya da işte bütün gece boyunca onu onu oraya koydum, onu oraya koydum deriz ya. İşte stres ve kaygı sırasında uyuyamamamızın en doğal nedeni budur. Yani hem çok fazla bilinç bölgesinin normalde hani bir önceki programda demiştik ya, e, bilinçli olan kısım deaktive oluyor uyurken.
Hı hı.
E, ama şimdi biz stres ve kaygılı olduğumuz zamanlarda, tam tersine çok yoğun mutlu olduğumuzda da öyle. O mutluluk anını sürekli bilinç seviyesinde yaşarız böyle, tamam mı? E, hormonal sistemimiz de değişir. E, bu nedenle de bizim en önemli hani birinci başlık diyebileceğimiz uyku e, bozukluklarının en çok, en yaygın görüneni de budur zaten. Yani stres ve kaygı bizim e, en yaygın uyku bozukluğuna neden olan e, durumlar diyebiliriz. Bunun dışında ayrı bir başlık olarak başka bir duygu bozukluğundan bahsedebiliriz ki e, depresyon, bipolar bozukluk. Bipolar bozukluk.
Hocam bu konuya girmeden <clears throat> pardon bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Gene bu konuyla alakalı. Şimdi ikimiz de aynı ortamdayız. Aynı kaygıları yaşıyoruz. Aynı stresi yaşıyoruz. İkimizin de sinirleri aynı derecede olmasa da inanılmaz bozuk. Ama siz eve gidiyorsunuz, ben eve gidiyorum. Siz hemen uykuya dalıyorsunuz ama ben uyuyamıyorum. Yani bu kişi kendini orada tedavi mi ediyor da uykuya dalabiliyor? Yani bu eşler arasında da yaşanabilir, arkadaşlıklar arasında da fark etmiyor. Daha çok eşler arasında. <laughs> Hayır, erkekler sanki daha mı çabuk uykuya <laughs> dalıyor? Konumuz o değil. Erkek kadın uykusu değil, kesinlikle değil. Ama bunu merak ediyorum. Mesela atıyorum eşinizle ufak bir tartışma yaşadınız veya büyük boyutunu tartışmayacağım. Ee, ama bakıyorsunuz oh ne güzel karşı taraf vurmuş kafayı uyuyor ama siz çalışıyor. Oysa ki aynı stresi yaşadık. Yani bu korku da olabilir, mutluluk da olabilir. Sadece stresten yola çıkmıyorum. Yani birçok sebep olabilir. Bu nasıl oluyor peki hocam? O anda onun e, beynindeki o şeyler kapanıyor da benimki mi <laughs> kapanmıyor? Ne oluyor?
Şimdi bir cüm çok net anladım.
Anlatabildim değil mi? Yani
Ee, burada şu cevabı, bir kere şu cümlenin altını çizmek isterim. Aynı şeyleri yaşadık diyorsun ya.
evet.
Şimdi olayın kendisi aynı olabilir. Evet, bu baktığımızda bardak. Yani kime sorsak bardak diyecek. Ama bu bardaktan ne çıkaracağım? Bu bardağa bakış şekli, bu bardağın benim için ne ifade ettiği şekli hepimize göre çok farklı. Evet, bu bardak.
Hmm.
Ama bu bardağa bakış şekli birbirinden farklı. Tamam. Burada da sen şimdi şöyle bir şey söyledin Derya ki ekran başındakiler de aynısını, hele de eşler söz konusu olduğunda e, hanımlardan ya da beylerden şunu duy- duyma olasılığımız çok yüksek. İşte benimki çok gamsız. Vurup kafasını uyuyabiliyor.
Ya ben öyle demek istemedim aslında. <laughs>
Yani hani halk arasındaki <laughs> şeyleri konuştuğumuzda hani çok duymayacağımız cümleler değil bu.
Evet.
Tamam. Şimdi e, burada dediğim gibi olay, evet, olay aynı, ortada bir olay var, bir X var. Ama o X'e bakış açısı Derya'nın farklı, Pınar'ın farklı, işte Ömür'ün farklı, Hüseyin'in farklı.
Ama ikimiz de aynı anda korkuyoruz, ikimiz de aynı anda mutlu oluyoruz.
Hiç fark etmez.
Atıyorum yani bir Allah korusun deprem oldu. O anda hepimizin korkusu değil mi?
Ha.
Savunmak, kaçmak, işte depremden korunmak. E, aynı duyguyu o da yaşamıyor mu o anda hocam?
Senden farklı yaşıyor.
Peki.
Yani bir kere şimdi <laughs> şöyle güzel bir örnek verdin.
O uyusun hocam.
Deprem şimdi ya da Covid on dokuz değil mi?
Evet.
Yakın zamanda yaşadığımız. Şimdi düşün Covid on dokuz. E Covid on dokuz herkes için Covid on dokuz değil mi?
Evet.
Öyle değil mi? Ya Covid on dokuz yani. Hani sana Covid on sekiz bana Covid on yedi değil. Herkese Covid on dokuz.
Evet.
Peki Covid on dokuza yaklaşım herkeste aynı mıydı?
Değildi.
Ama hepimiz aynı şeyi yaşadık.
Evet. Güzel bir örnekle açıkladınız hocam.
Değil mi?
Evet.
Şimdi kimimiz ne yaptık? Aşırı derecede hassasiyet gösterdik. Kapılarımızı kapattık. Makarna poşetlerine kadar yaşa- yıkadık. Değil mi?
Evet.
Ki hastalığı hiç geçirmemesine rağmen.
Evet.
Öyle değil mi? Yani gelen su damacalarını çamaşır sularıyla ovdular insanlar, değil mi? Bunları duyduk sonuçta. Marketten alınan poşetleri deli gibi yıkadılar. Yani aşırı bir tepki gösterdiler.
Hı hı.
Ama kimisi ne yaptı?
Maskesiz gayet rahat. Evet.
Hiç gayet rahat bir şekilde eskiden nasılsa aynı şekilde yaşadı. Kimisi ne yaptı? Orta seviyede. Bazılarına özen gösterdi, bazılarına özen göstermedi. Kimisi daha evden girerken komple böyle şeyden geçer gibi, X-ray'den geçer gibi tüm kıyafetlerini çıkarıp doğruca poşetleyip e, çamaşır makinesine atıp işte banyoya girdi.
Evet.
Kimisi ne yaptı? Hiç belki haftada bir yıkanmaya devam etti. Tamam. Şimdi ama olay aynı değil mi?
Aynen.
Covid on dokuz sonuçta tüm dünyayı etkileyen, bakın deprem sadece ülkemizi etkiledi. Covid on dokuz tüm dünyayı gözlerimizin önünde etkiledi. Tüm dünyayı sosyal medya yankılandı. Hani baktığında herkes aynısını yaptı. Ama burada etkilenenlerin sayısı, etkilenenlerin etkilenme şekli şuna göre de değişmedi mesela. Şöyle olmadı. Mesela aynı evin içinde bile çok farklı tepkiler gösterenler oldu. Şöyle olmadı yani. Mesela Covid on dokuzdan dolayı birini kaybeden kişinin verdiği tepkiyle Hiç bir şey olmadan atlatanların tepkisi sadece birbirinden ayrıldı diyebilir miyiz? Yok, hayır.
Evet.
Hiçbir şey yaşamamasına rağmen bu çok çılgınca, çok belki fazlaca gördüğümüz aşırı tepkileri verenler oldu mu?
Oldu.
Oldu. Ailesinde belki hiç kovid on dokuz geçiren bile olmadı. Hiç kovid on dokuzdan yakın birisini kaybetmedi ama buna rağmen çok uç tepkiler dediğimiz tepkiler vardı. Diğer yanda tam tersine çok yakınını kaybetmesine rağmen gayet sakin bir şekilde tepki verenler oldu.
Hı hı.
E şimdi bu durumda evet, o yüzden e, aynı şeyi yaşadık demek çok doğru olmaz.
Evet.
Herhalde soruna cevap olmuştur.
Oldu, kesinlikle oldu.
Çok güzel. <laughs> Şimdi e, stres ve kaygı dedik.
<laughs>
O yüzden hani ikinci başlık olarak da e, böyle başlık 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 gitmek istiyorum ki herkes hani e, daha böyle bir sıralı olsun diye.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi de depresyon e, ya da işte bipolar bozukluk gibi e, psikiyatrik bozukluklar, psikolojik bozukluklar da e, şeyi etkileyebiliyor. Bu uykuları etkileyebiliyor.
Uyku.
Yani işte çok depresif durumda, çok e, uyku bozuklukların genellikle uyku uyumakta genellikle zorlanırız. Ya da bipolar bozukluk dediğimiz işte daha e, manik atakların olduğu dönemde e, uykularımız daha kaçı, e, kaçabilir. Uykuda uyuma problemleri, uykuya dalma, uyku isteğinde azalma olabilir hatta.
Bir de aşırı uyku. Onu da konuşalım hocam.
Evet, tam tersine o da olabilir.
Var çevremde çünkü yani çok fazla uyuyan.
Yani fazlaca, aynen.
Evet, evet.
Depresyon nedeniyle tam tersine iki uç görebilirsin Derya. Yani ya çok uyuyanlar bir kaçış gibi kullanarak ya da uyuyamayanlar.
Hı hı.
Yani bak burada gördüğün gibi şey aynı, depresyon ama verilen tepki farklı.
Evet.
O çok uyuyan, az uyuyan.
Az uyuyan.
Yani iki farklı e, bir savunma mekanizması görebilirsin. Hormonal dengesizlikler de bir diğer uyku sebebi. Çok önemli. Özellikle de kadınlardaki adet döngüleri ya da hamilelik ya da ilerleyen evrelerdeki menopoz. Bunlar da uyku düzeninin bozulmasına sebep olabiliyor. Burada ayrıca burada şeyi hatırlatmakta fayda var ve bununla ilgili bir problemi olan izleyicilerimiz de varsa tiroid hormonunda e, ki dengesizlik varsa e, rastlanılan bir bozukluk çünkü. Tiroid hormonundaki bozulmalar da yine uyku sorunlarına neden olabiliyor. Hatta e, duygu durum bozukluklarına da sebep oluyor.
Hı hı.
O nedenle hani hamilelik yaşayan varsa aramızda, işte adet döngü periyodunda olan varsa kadınlar için ya da e, sıkça gördüğümüz işte menopoz sonrası kadınların belli bir yaştan sonraki yaşayacağı e, durumda da e, uykuların dengesizleşmesi, uyku bozulmasını sadece uyuyamamak olarak almayalım burada Derya'cığım. Uyku dengesinin bozulması olarak, yani ben bu başlıkları sayarken stres, kaygı, hani sen dedin ya kimisi yatıyor, vuruyor kafayı, uyuyor.
Evet.
Aşırı uyumak ya da uyumamak, uyku düzenini, yani normalin dışına çıkan her şey.
Hı hı.
Ha, burada şey olarak da vurgu ele alabiliriz Derya'cığım. Bazısı da uyuyor ama tam tersine bir önceki bölümlerde konuştuğumuz gibi renkli rüyalar, uykuda konuşmalar başlayabiliyor stres ve kaygı nedeniyle.
Evet.
Tamam mı? Yani
Bunları o zaman hocam sürekli biz takip etmemiz gerekiyor değil mi?
evet.
Hani işte uyku veya uyuyamama, uyuma, konuşma, konuşmama, uyku halinde ondan sonra doktora gitmek gerekiyor.
Evet.
Yani biz kendi kendimize halk olarak çok açığız böyle şeylere. İşte ben bir hafta uyuyamadım, tamam ben kesin uyku yani aynısı bende de var.
Aynısı bende de var. <laughs>
Evet, bunun için takip etmek gerekiyor, doğru.
Kesinlikle. Yani bunu takip edeceğiz ve hani bir sorun varsa mutlaka bu konudaki uzmana, yani hatta ben şunu söylüyorum, tavsiye ediyorum.
Evet.
Mutlaka e, bu söylediğim başlıkları not da alın. Yani çünkü doktora gittiğinizde ilk soracağı şey size son zamanlarda bir şey yaşadınız mı?
Evet.
Hayatınızdaki değişiklikler var mı? Çünkü birazdan bahsedeceğiz yaşam tarzı değişiklikleri gibi durumlarda.
Hı hı.
Son zamanlarda yaşadığınız e, akut, yani anlık birdenbire gelişen bir olay var mı e, gibi hayatınızda bir şey değişti mi? Bunları soracak. Ya da uyku düzenim bozuldu derken neyi kastediyorsunuz diyecek. Yani e, işte gecede kaç kez uyanıyorsunuz? İşte hangi saatler arasında uyuyorsunuz?
Hı hı.
Hangi saatte yatıyorsunuz? Hangi saatte kalkıyorsunuz? Bunların hepsini size doktorunuz soracak. Bunları mutlaka not, en azından bir hafta, yani doktora gitmeye karar verdiyseniz, verecekseniz en azından bir hafta mutlaka bunları takip ediyor olmanız lazım ki bunları sorduğunda doktorunuz sağlıklı öykü alabilmesi için.
Hı hı.
Çünkü bir hekimin öykü alabilmesi, ki tıp dilinde buna anamnez denir, ama Ee, öykü alabilmesi çok önemlidir size bir teşhis koyup ardından da tedavi uygulayabilmesi için. E, teşhis koyabilmesi için de bu sorulara güzel cevap verebilmeniz lazım.
Peki şu doğru mu hocam? Ben işte hamileyim.
Hı hı.
Evet, hormonlarımda şu an sıkıntı var. on beş gündür, yirmi gündür uyku problemi yaşıyorum.
Hı hı.
Ama neden? Hamile olduğum için. Bu teşhisi koymak da yanlış.
Tabii ki bunu koy ya şöyle e, burada da o uyku anormalliğinin mutlaka eğer ki gebelik sürecindeyseniz e, sizi takip eden kadın doğumcu tarafından bunun da hani bakılması lazım.
Doğru mu? Gene sürecine bakma. Hı hı.
Çünkü sonuçta hamileyken de uykuya ihtiyacınız var. O gebeliğin düzgün ve sağlıklı geçebilmesi için tüm dokuz ay boyunca sağlıklı giden bir hamilelik düşündüğümüzde dokuz ay boyunca uykusuzluk çekmeniz e, sonuçta sizin için sağlıklı bir hamilelik süreci geçirmemenize sebep olacaktır.
Evet.
Burada o hani uykusuzluğun bozulması normal ama şöyle de hani bunu doktora söylemeden kendi kendinize ya zaten ben okudum hamilelikte işte hormonlarım bozulduğu için uykusuzluk çekmem normalmiş.
Evet, evet.
O yüzden ben buna katlanacağım dememeniz lazım. Çünkü bu bozukluğun şiddeti önemli.
Hı hı.
Mutlaka aramızda gebe olup bu tarz sıkıntılar çekenler varsa bunu mutlaka doktorlarına danışmalılar ve doktorlarının tavsiyelerini dinlemeliler.
Hı hı.
Bu önemli. Şimdi hormonal dengesizliklerin işte hamilelik gibi, menopoz gibi, adet döngüsü gibi şeylerin buna sebep olabileceğini söyledik ama bunun dışında fiziksel sağlık sorunları da e, uyku bozulmasına sebep olabilir. Fiziksel sağlık sorunlarından kastımız ne Derya? Hani bir mesela bel ağrısı güzel örnek.
Bir bel ağrısı gibi mi?
Çok kronik ağrılarınız vardır.
Evet.
Gerçekten uyku uyumanıza, uykuya dalmanıza sebep yani zorlaştırıyordur. Bir kere mutlaka bir ağrı konusunda uzman hekime gitmeniz lazım bu nedenle. E, reflünüz varsa mideyle ilgili bir problem, mide yanması yattığınızda işte buna göre belki size o doktora gidip ona göre belki reflü için yastıklar var. Belki böyle şeyler önerilecek size. Ya da işte uyku apnesi, bir önceki programda bahsetmiştik. Ee, uykuda doğru nefes alamamak, yani uzun süreli e, nefessiz kalmak da e, mutlaka ve mutlaka horlamalar, işte ya bizimki zaten ezelden beri horlar deyip geçmemek gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu horlamanın birçok sebebi olabilir. Apne olabilir ya da genizeti olabilir. İşte bunun gibi hekime mutlaka başvurmak lazım ki yani ortada tedavi edilecek bir şey varsa neden tedavi edilmesin? Ortada kaliteli uykunuzu neden olacak bir etken varsa e neden kaliteli uyumayasınız, değil mi? Yani mutlaka danışmak gerekir. Bunun dışında yaşam tarzı çok önemli. Yaşam tarzından kastımız ne? Siz işte mesela çok düzensiz bir hayatınız varsa, yani
Uyku düzeni mi? Normal.
düzensiz bir hayattan kastım tabii ki uykuyu da beraberinde, uyku düzensizliğini de beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Yani e, o yüzden düzensiz bir hayatınız varsa mutlaka bu uyku problemine neden, neden olabilir. Bazen zorunlu olarak gece nöbetleri, vardiyalı çalışanlar da uyku sorunları görülebilir. Hani normal bireylerden daha sık görülebilir. Ya da aşırı alkol tüketimi ya da aşırı kafein tüketimi gün içerisinde. Bunlar da kesinlikle e, uyku bozukluklarına neden olabilir. Hatta ve hatta Arya, tabii ki bak daha da önemlisi, biz Türkler çok severiz yemek yemeyi, değil mi?
Hocam ne kadar çok şey varmış. <laughs> Hı hı, hı hı.
Şimdi özellikle Türkler kısmını neden vurguladım? Şimdi herkes yemek yemeyi sever ama şimdi akşam yemeği yemedikten sonra biz şeyi çok severiz. Hemen ocağa çaylar koyulur.
Tatlılar yenilsin.
Değil mi? Çay, çaydan sonra çay tabii yanında boş gitmez, değil mi? Yanına işte kekler, kurabiyeler, börekler, çörekler. Yanında atıştırmalıklar mutlaka olur. Ya da nedir? İlla bir yemek yenir, peşinden meyve tabakları, yanında çerezler, değil mi? Çok severiz.
Evet, evet.
İşte bu e, uykudan önce e, aşırı derecede yemek yemek de e, uyku bozukluklarına neden olabilir. O yüzden hani buna da dikkat etmek lazım. E, tabii burada şey de önemli Derya. E, bir kere uyku bozukluğu yaşayan bir insanın sorulması gereken en önemli şey, bir kere kronik bir hastalığı var mı? Ve kronik bir hastalıktan dolayı bir ilaç kullanılıyor mu? Ya da son zamanlarda düzenli olarak kullanmaya başladığı bir ilaç var mı? Tamam. Şimdi bu neden önemli Derya? Mesela ilaçların prospektüslerini okur musun?
Zaman zaman hepsini de değil.
Evet. Şimdi biz e, halk olarak yani hepimiz çok prospektüs okumayız. Yani sonuçta orada bir sürü Latince şeyler de yazıyor ama etkileri ve evet ama yan etkileri ve etkileri konusunda bayağı hani anlaşılabilir şekilde genellikle yazılır ama bazı ilaçların maalesef ki yan etkileri vardır ve bu yan etkiler içerisinde de uyku düzensizlikleri olabilir.
Evet, doktorumuza güveniyoruz. Ne yapıyoruz? Aa, evet bu. Evet. Hmm.
O yüzden e, böyle problemler yaşayan izleyenlerimiz varsa Şuna da bakmaları gerekir. Eğer ki son zamanlarda, yani hani uyku düzensizliği başlamadan önce yeni bir ilaç kullanımına başladı mı? Ya da mevcut kullandığı ilaçlar, hani bir senedir belki ilaç kullanıyordur e, ve bundan dolayı uyku problemleri yaşıyordur. İşte o e, kullandığı ilaçların e, yan etkileri neler? Bunu bilmesi gerekir ki e, işte e, buna göre belki hekimiyle konuşacak ve hekimiyle konuşup ona göre belki o ilacı değil de başka bir ilaca geçecek.
Hocam biz bir iki sebep derken yani epeyce, evet, evet.
Mutlaka. Tabii gördüğün gibi bir program olacak kadar hatta sebep var. Hatta son bir iki sebep daha e, söyleyelim Derya. Bu programda böyle sebepler üzerine e, olmuş olsun. E, başka sebep de tabii ki izleyenlerimizin olabilir, izleyenlerimizin yakınlarının olabilir, yaşadıkları nörolojik hastalıklar olabilir mesela. Belki izleyenlerimizin kendileri ya da yakınları Alzheimer hastası olabilir, Parkinson hastası olabilir, epilepsi hastası olabilir. Yani bunun gibi nörolojik hastalıklar dediğimiz hastalıklar yaşıyor olabilirler. Bu hastalıklar da uyku düzenini bozar. Ee, özellikle e, işte uyku bozukluğu tabii ki e, hasta yakınlarını da çok ciddi etkileyeceği için mutlaka bu nörolojik e, hastalığının yanında eğer böyle ki böylesi sıkıntıları varsa mutlaka ve mutlaka e, hastalarının hekimlerine e, uyku bozukluklarını da bildirmeleri gerekir ki e, çünkü şöyle bir şey olacak, çok enteresan bir soru şey olacak burada.
Hı hı.
Hastanın kendisi uyku bozukluğu yaşar. Hastanın kendisi uyku bozukluğu yaşadığı için bakım veren kişi de nin de uykuları bozulur. O yüzden de bakım veren kişi de yoğun strese ve kaygıya e, maruz kalacağı için onun da uykuları bozulacaktır. Bu durumda karşımıza iki tane e, tedavi edilmesi gereken e, kişi e, e, çıkacak. Tabii burada e, şunu da son olarak genetik faktörleri de söylemekte e, fayda var Derya'cığım. Bazı uyku bozuklukları genetik olabiliyor. O yüzden e, Kişiler hani uyku, özellikle de böyle uzun çaplı bir uyku bozukluğu yaşıyorlarsa ailelerinde böyle öyküler var mı? Hani bunu da e, bilmekte fayda var. E, en azından e, hekimlerine e, bu e, öyküyü, aile öykülerini anlatırken bu bilgiyi de vermelerinin e, önemi olabilir. Çünkü bazen de genetik e, sebepler uyku bozukluklarına neden oluyor olabilir diyerek Derya'cığım böylelikle e, uyku bozukluklarını da e, başlıklandırmış olduk. E, kapatmadan önce senin sormak istediğin ya da söylemek istediğin bir şey var mı?
E, tabii sorularım olacaktı. Zamanımız yetmeyecek sanırım. Soru da şu şekilde, yani e, neler yapabiliriz uykuya dalabilmek için? Böyle manuel terapiler var mı elimizle <laughs> kolumuzla yapabileceğimiz ya da düşüncelerimizle meditasyon gibi vesaire önerilerinizi istiyorduk ama vaktimiz yok sanırım.
Evet. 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 Şöyle yapalım, e, onu da son programımızda e, uyku hijyeni, hijyeni başlığı altında e, son uyku başlığına dair son programımızda o olsun. En azından bu periyod için son olsun. Hani uykudan bir daha hiç konuşmayacağız demeyelim de ama böyle bir peş peşe gelen seri şeklinde düşünecek olursak programımızı, bir sonraki programımızda uyku hijyeni için, yani uyuyabilmek için neler yapmak gerekir, nelere dikkat etmemiz lazım?
Hı hı.
Bu konuda e, izleyicilerimizle e, paylaşımda bulunacağız. Evet, e, Kanal on iki izleyicileri, e, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki AKLINLA YAŞA programında tekrar görüşmek dileğiyle. Kanal on iki ekranlarından ayrılmayın ve tekrar görüşünceye kadar sevgiyle ve sağlıkla kalın, aklınızla yaşayın. Hoşça kalın.